Değerli Giresunlu hemşerilerim, bugün burada ortak partimizin ortak metnini okumak üzere Sayın İlçe Başkanımız, Belediye Başkanımızla birlikteyiz. Ortak basın metninden önce ben de birkaç cümle söylemek istiyorum. Değerli yol arkadaşlarım, değerli Giresunlu hemşerilerim, yerel seçimlerden bu yana Türkiye'nin birinci partisi olan partimiz Cumhuriyet Halk Partisi on dokuz Mart darbesinden beri bitmek bilmeyen saldırılara maruz kalmakta, halkımızın iradesi yok sayılmaktadır. Cumhuriyetin savunucuları olan bu halk yüz yılı aşkın süredir seçme ve seçilme hakkına, sandığına ve oyuna sahip çıkmıştır. Bu halk demokrasiye ve bağımsızlığa gönülden bağlıdır. Bu ne bu vatanın evlatları ne de parti üyelerimiz iradesinin gölgelenmesine asla izin vermez, vermeyecektir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'den doğmuştur. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi milletimizin bağımsızlık iradesinin, Cumhuriyetin ve demokrasinin teminatıdır. Cumhuriyetin varlığını sürdürecek, ilkelerine hakim kılacak ve onu koruyacak siyasi güç yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. on dokuz Mart'tan bu yana milletin iradesine kelepçe vuranlar, milletin iradesini demir parmaklıklar arasına koyanlar, millet iradesiyle Silivri arasına set çekenler, önceki gün İstanbul İl Başkanlığımıza kayyum atayanlar şunu iyi bilmelidir ki biz üyelerimizle, delegelerimizle birlikte irademize yapılan darbeye asla izin vermeyeceğiz. on dokuz Mart'tan bu yana birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dokuzuncu dalga, isterse doksan dokuzuncu dalga olsun, asla yılmayacağız. Görüldüğü gibi sizlerle birlikte biz yılmadık, ne yorulduk, ne sustuk, ne de boyun eğdik bu olanlara. Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri dimdik ayaktadır ve ayakta olmaya devam edecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin, partimizin herhangi bir kademesine kayyum atanması iki milyon üyemizin iradesini yok saymaktır. Cumhuriyet Halk Partisi dün olduğu gibi bugün de milletimizin ve demokrasimizin en büyük güvencesidir. Bu sorumluluk ve bilinçle ve kararlılıkla demokrasiye sahip çıkmak her Cumhuriyet Halk Partisi üyesinin, her Cumhuriyet Halk Partisi neferinin tarihsel görevi ve onurlu mücadelesidir. Değerli yol arkadaşlarım, cesur ve kararlı Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde başaracağız. Silivri'de haksız yere yatan belediye başkanlarımız için başaracağız. Gelecek Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu için başaracağız. Ve bizler hep beraber omuz omuza, el ele, hep birlikte biz kazanacağız. Demokrasi kazanacak, halkımız kazanacak, Türkiye kazanacak, her şey çok güzel olacak.
Kıymetli yol arkadaşlarım, partililerim, büyüklerim, dostlarım, arkadaşlarım, çok sevgili bizi bu kutsal göreve getiren Giresunlu hemşerilerim. Dostlar, bugünkü konuşmamız için arkadaşlar bir çalışma yapalım, sen onu oku dediler bize. Çünkü çok riskli bir konu. Hata yapmayalım dediler. Bizim hiçbirimiz hata yapmadık. Hiçbirimiz kamu malına göz dikmedik. İçeri atılanlar hataları yüzünden mi içeri atıldı? Özgür Çelik hata yaptığı için mi içeri atıldı? Biz Türkiye'nin birinci partisi olduğumuz için içeri atıldık. Bize kendine çok dikkat et diyorlar. Neye dikkat edeceğiz? Kamu malını çalmamanın daha ötesi var mıdır? Tüysüz yetimin hakkını korumanın daha ilerisi, daha çok dikkat edilecek bir kısmı var mıdır?
Biz şu kırmızı çizgiyle yola çıktık. Hazreti Ömer diyor ki, devletin hırkasından bir düğme çalanın eğer diyor savaşta şehit olsa cennete gitmez. Biz o görüş ve düşüncelerle yola çıktık. Sevgili dostlar, biz daha neye dikkat edeceğiz? Bunun ötesinde daha ahlaklı, daha toplumsal, daha vatanperver bir çizgi var mıdır? Bizler inanın ki bu çizginin hiç dışına bu ana kadar hiç çıkmadık ve sizlerin bizim yanımızda durmanızla ve güçlü iradenizle hep böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hep böyle devam edeceğiz. Bizler içeriye atılan, haksız yere atılan, rakip olarak görüldüğü için atılan, devletimizin, milletimizin çıkarlarını savunduğu için atılan, Atatürk ilke ve inkılaplarını savunduğu için, Cumhuriyeti, demokrasiyi, laikliği ve çocukları ve gençleri ve kadınları ve bütün canlıları sevdiği için içeri atılan insanlarla, Silivri'deki insanlarla, görevden alınan insanlarla, yerine haksız yere kayyum atılan at, e, seçilmişlerimizle aynı, aynı ruhu yaşıyoruz. Bazen kendimizi içeride buluyoruz. Bazen Özgür Çelik oluyoruz. Bazen Ekrem İmamoğlu oluyoruz. Bizler bütün hazırlıklarımızı yaptık. Ama hiçbir zaman yolu yarıda bırakmayacağız. Çünkü bizim en kıymetli, en değerli, en değerli kutsalımız vatandır ve geleceğimizdir. Bizler bunun hizmetkarı olduk. Cumhuriyet Halk Partililer bunun peşini hiç bırakmayacaktır. Hiç bırakmayacaktır. Ben çok kıymetli, değerli Genel Başkanımın izindeyim, peşindeyim, emrindeyim. Bir de şunu aşırı uç olarak kınıyorum. Buralardaki kayyumlara, Cumhuriyet Halk Partisi'ne el uzan, uzatan zihniyetin peşinde oralarda koltuk tutmaya çalışanlar, onlar da hainlerdir. Onlar da hainlerdir.
Biz partinin üyelerinin iradesiyle göreve gelmiş büyüklerimizi, başkanlarımızı, genel başkanlarımızı, il ve ilçe başkanlarımızı haksız, hukuksuz görevinden alanları alkışlayıp onların koltuğunda gözü olanları lanetliyoruz. Bu vesileyle ülkemizin tamamında, örgütlerimizde, seçimlerde ayrışma yaşanmamasını, bu kötü günlerde, bu zor günlerde vatanın, milletin ve çocuklarımızın bize en çok ihtiyacı olduğu günlerde, bu günlerde hep birlikte tek yumruk olma ihtiyacını sizlere beyan ediyorum. Seçilenlerimiz, partimizin öngördüğü, seçtiği insanlar bizlerin baş tacı olacaktır. Bunlar bizim ayrışma değil, birleşme sebebimiz olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi seçimlerini çok agresif yapar ama çok iyi adaylar seçer. En iyi adayları seçer. O en iyi adaylar da genel merkez doğrultusunda, Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğrultusunda görevini en iyi yapacak olanlardır. En iyi yapacak olan. Bu vesileyle biraz daha güçlü, biraz daha beraber, biraz daha tek yumruk olma ihtiyacını sizlere beyan ediyorum sevgili dostlar. Son olarak, son olarak hani bana dikkat et dediler ya konuşmada. Devrimci bir söylemle bitireceğim. Ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz, bizi vurmak kurtuluş mu? Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, yaşasın Atatürk ilkeleri, yaşasın kocaman kıpkırmızı al bayrak, yaşasın çocuklarımız, yaşasın yüz yılı aşmış yaşında olan Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın onun fertleri, yaşasın onun dik duran, onurlu, şerefli, vatanperver üyeleri. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, konuşmalarınız için çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, yaklaşık bir on gündür burada mahalle kongrelerimizi yapıyoruz ve en küçük tek üyesi olan köyümüzün bile sandığını kurarak burada demokratik bir kongre sürecini yürütüyoruz. Karşımızda olanlar da, bazı karşımızda olanlar da genel merkeze gidip kendi ismini atattırarak siyaset yapmaya çalışıyorlar. Biz onların tam da karşısındayız. Fındık Pazarı'nda da karşısındayız. Türkiye'de de karşısındayız. Ancak demokrasiden hiçbir şey anlamayanlar yargı eliyle bizlere ayar vermeye çalışıyorlar. Ben daha önce söyledim, şimdi de buradan tekrar ediyorum. Partimize yargı eliyle ayar vermeye çalışan hakim cübbesini çıkarsın. Kayyum olup bu partiye girmeye cüret edecek insan da yakasındaki rozeti çıkarsın, kendisine aynaya baksın, kendi partililiğini sorgulasın. Değerli arkadaşlar, bugün seksen bir ilimizde ortak bir metinle basın açıklaması yapıyoruz ve şimdi birazdan sizlere tüm illerde yapılan basın açıklamasını okuyacağım. Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi milli mücadelede doğdu. Herhangi bir siyasi parti olarak değil, savaş meydanlarında bizzat milletin bağımsızlık mücadelesinin ve kendi kendini yönetme iradesinin vücut bulmuş hali olarak ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi bugün de Türkiye'nin birinci partisi olarak milli iradenin en büyük temsilcisi ve koruyucusu, koruyucusu konumundadır. on dokuz Mart darbesi ve devam eden siyasi yargı operasyonları, partimizi halktan ve iktidar yürüyüşünden koparmaya dönük çabalar bu gerçekliğin karşısında etkisiz ve çaresiz durumda kalmıştır. Son olarak iki yıl önce gerçekleştirdiğimiz İstanbul İl Kongremize ilişkin verilen siyasi yargı kararı bu çaresiz çabaların son halkası olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir örgütü olarak bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'tir. Tekrar ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı Sayın Özgür Çelik'tir. İl Başkanımız Özgür Çelik, İstanbul'daki delegelerimizin iradeleriyle seçilmiştir. Mahkemenin aldığı kararlar bizler için yok hükmündedir. Bu kararı tanımıyoruz. Mücadelemizden de bir adım geriye atmıyoruz.
Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Sivas Kongresi için burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildi ifadesini kullanmıştı. Kurtuluşun ve Cumhuriyetimize giden yolun mihenk taşlarından olan Sivas Kongresi, Atatürk tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kongresi olarak ilan edilmiştir. Büyük bir gururla üstlendiğimiz tarihi sorumluluğun da farkındayız. Bugün siyasi yargı operasyonlarıyla yol arkadaşlarımızı hapse atıp partimizi mücadele edemez hale getirmek isteyenler gaflet içindedir. Cumhuriyet Halk Partisi bir bütün olarak siyasi mücadele programına devam etmektedir. Partimiz Türkiye tarihinin ayakta kalan yegane tanığıdır. İlk kurultayımız olan Sivas Kongresi'nin toplandığı dört Eylül tarihiyle başlayıp partimizin resmi kuruluş tarihi olan dokuz Eylül tarihine kadar sürecek kuruluş haftamızda da mücadelelerimizi kararlılıkla büyütmeye devam edeceğiz. Bugün içinde bulunduğumuz zorlu ve çok, zorlu ve çetin koşulları itibariyle de, de bu sene ilkini gerçekleştirdiğimiz Kurtuluş Haftası olarak kutladığımız dört dokuz Eylül haftasının siyasal anlamı daha da pekişiyor. Hatırlayalım, Kurtuluş Savaşı'nı kazanan, ülkemizi bağımsızlığa kavuşturan ve Cumhuriyetimizi kuran irade, Sivas'ta henüz mücadelenin başında milli iradeye dayanmayan herhangi bir yönetimin keyfi kararlarına baş eğilmeyeceğini söylemişti. Aradan yüz altı yıl geçti. Milletimiz bugün yine başını eğmiyor. Diz çökmüyor, iradesine gölge düşürmek isteyenlere yine geçit vermiyor. Siyasi ömrünü tüketmiş, milletin gözünden düşmüş küçük bir çıkar grubu on dokuz Mart darbesiyle ülkemizin geleceğine, milletimizin iradesine ipotek koymak istiyor. Darbeciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden başlayan iktidar yürüyüşünü durdurmak istiyor. Milletimiz ise Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte Cumhuriyete ve demokrasiye sahip çıkıyor. Siyasi yargı operasyonları, iftiralar, kumpaslar, tehdit ve şantajlar milletin azim ve kararlılığı karşısında çaresiz kalıyor. Cumhurbaşkanı adayımızı, belediye başkanlarımızı, yol arkadaşlarımızı hapsetmek ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararlılığını ne de milletin iradesini zayıflatıyor. Bir asrı aşkın, tarih, aşkın tarihinde kimi zaman darbeciler tarafından kapatılan, kimi zaman mal varlığına el konulan, türlü saldırılara maruz kalan ama her zaman millet ile birlikte dimdik ayakta kalan Cumhuriyet Halk Partisi bugün de bir bütün halinde dimdik duruyor. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi milletle birlikte büyüyor.
On milyonlar Türkiye'nin dört bir tarafında iradesine sahip çıkarken nasıl bir ülkede yaşamak istediğini, nasıl bir geleceğin hayali kurduğunu ortaya koyuyor. Değişim talebi sokaklara, meydanlara sığmıyor. Kurucu iradenin temsilcisi ve taşıyıcısı olan Cumhuriyet Halk Partisi bugün yine tarih, tarihsel sorumluluğunun yerine getiriyor. Tarih boyunca ülkemizi kritik yol ayrımlarında iler, ileriye taşıyan partimiz bugün de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında demokrasinin, adaletin, kalkınmanın ve refahın inşası için çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş ilçede, yetmiş üç ilçede tüm mahalleleri ve köylerinde adım, adım atılmadık yer, çalınmadık kapı bırakmıyoruz. Türkiye İttifakı ruhuyla her toplumsal kesimden, her siyasi görüşten, her meslekten yurtlarım, yurttaşlarımızla bir araya geliyoruz. İkinci yüzyılın programını, halkın iktidarın programını birlikte yazıyoruz. Bir yıl boyunca katılımcı ve dinamik bir süreçte sürdürdüğümüz parti programımızı güncelleme çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Altı okumuzun Atatürk devrim, devrimlerinin ve Cumhuriyet değerlerinin rehberliğinde ülkemizi ikinci yüzyıla her alanda ayağa kaldıracak devrimci bir yüzyılın vizyonunu birlikte oluşturuyoruz. Şimdi bu vizyonu hep birlikte inşa eden bizlerin ortak değerlerimizi, hayallerimizi ve hedeflerimizi ülkemizin gerçekliği haline getirmek zamanıdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı zamanıdır. Demokrasiyi inşa etme, her alanda adaleti tesis etme zamanıdır. Ülkemizi kalkındırma ve milletimizin özlemini çektiği refaha kavuşma zamanıdır. Türkiye'yi dünyada hak ettiği yere taşıma zamanıdır. Buradan Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve milletimize verdiğimiz sözü tekrarlıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu, yol arkadaşlarımız ve birlikte mücadele, mücadele ettiğimiz on milyonlarla ülkemizin gelecek güzel günlerini hep birlikte kuracağız. Hep birlikte başaracağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Birlikte yazdık tarihi, birlikte kuracağız geleceği. Teşekkür ederim saygılarımla.
Arkadaşlar hep beraber Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Pardon, özür dilerim. Şeye gideceğiz. Telefonu.
Evet değerli Bulancak Haber takipçileri, bir basın açıklamasından bir diğer basın açıklamasına geçerek bugünkü Giresun'daki programımızı tamamlıyoruz. Aynı anda seksen bir ilde eş zamanlı yapılan e, program burada tamamlanıyor. Biz de Bulancak Haber olarak bunu sizlere en iyi şekilde sunmaya çalıştık.
Çıkarsam yok. Ya ben konuşsana be devamlı ya. C H P.